Herkese merhaba, ben Neşe.
Ben Mert.
Bu hafta arabanın arka koltuğunu gene montajını yap. Bu hafta ne yaptık? Arkaya aldığımız sürgü mekanizması olan arka koltuğun sürgülerinin yere sabitlenmesini yaptık. Onun deliklerini açtık. Ondan sonra zemin yalıtımını yaptık. Zemine de başladık zaten, Instagram'dan takip edenler görmüştür. Birkaç gün sonra da muhtemelen zemin videosu gelir. Peki şimdi biz nereye gidiyoruz?
Biz MDF'leri kestirdik. Aldığımız MDF'lerin kesimini yaptırıyoruz dolapların boyutunda.
Ne için aldık o MDF'leri?
Dolaplar geliyor. Hemen zeminden sonra dolaplara başlıyoruz. Aslında zemin bitti ama cilasının kurumasını bekliyoruz. Öndeki arabaya da yapıştırıyordum. Cilanın kurumasını bekliyoruz. Dolayısıyla tamamen bitsin öyle yayınlayalım dedik size. Ondan hemen sonra dolap videosu gelecek. Dolapları nasıl yapıyoruz onu göstereceğiz.
Sonra peki?
Sonrasında elektrik geliyor ve tatile çıkıyoruz. Oh be!
10 gün sonra karavanla ilgili her şeyimiz bitmiş oluyor ve biz İstanbul'dan gidiyoruz artık.
Evet. O zaman siz videoyu izlerken biz de gidip MDF'leri alalım. Tamam, hadi izleyin.
Canım İstanbul trafiği.
Evet, dün tahtaların fuga kanallarını açmıştık. Bugün de arabanın koltuklarının raylarının montaj yapacağımız yerleri deliyoruz. Bir tarafınkini deldik, sol tarafınkini. Şimdi sağ tarafınkini deleceğiz. Bir göstereyim size bu deliklerin nasıl olduğunu. Bu delikleri deldikten sonra bunlara perçin somun deniyor. Bu perçin somunlardan geçirdik. Tabii bunlar için normalde bir alet satılıyor. O alet vasıtasıyla perçin somunları çakıyorsunuz. Ama aletin fiyatı 800 lira. <laughs> Biz de başka bir yöntem bulduk. Kendi yaptığımız perçin somun aleti. Birazdan göstereceğim nasıl yapılacağını. Nasıl yapabilirsiniz. Bu şekilde bayağı kuvvetli bir tutunma sağlıyor. Takacağımız somunlar. Bunlar metrik 10. Deldikten sonra da pas önleyici astar sıktık deldiğimiz yerlerin kenarlarına ve üstlerine perçin somunları çaktık. Perçin somun dediğim de şunlar.
Şu malzeme. Bunun şu kısımları eğiliyor içe doğru. Şu yaptığımız adaptör vasıtasıyla. Şuradaki tırtıklı gördüğünüz kısımlar içe doğru eğiliyor ve saç o eğilmiş yerle şu üstteki flanş arasında sıkışıyor. Ve bu hiçbir şekilde dışarıya çıkmıyor. Evet, bu sol taraftaki rayı taktık. Koltuğu oturttuk yerine. Sonra sağ taraftaki rayı da oturtunca buradaki deliklerin üzerlerine şeyleri işaretlemeleri yaptık. Şimdi bunların delmesini yapacağız. Deleceğiz bunları. Şunu diyorum. Koltuğu normalde nasıl çıkaracağız? Şöyle yapacağız. Sonra buradan şunları kaldıracağız.
Malzemeler.
Malzemeler: bir adet punch, bir adet çekiç.
Çekiç, matkap, matkap uçlarımız,
Bunların altına bir şey denk geliyor mu? Buna çok iyi bakmak lazım. Çünkü şu sol rayın olduğu yerde şey var. Yakıt deposu var. Biz ne yaptık? Bunun delikleri tam aracın şase boşluklarının olduğu yere, yani şaselerin geçtiği yere denk getirdik ve şaseye delikleri açtık. O şase olan yerlerde depo böyle bir şey yapıyor. Ne derler? Kavis yapıyor.
kavis mi? Kavis yap.
Yani içe doğru bükülüyor böyle depo. Oraya depo denk gelmiyor. Şu kadar falan bir şase var. Öyle yapmazsanız direkt depoyu delersiniz. Ona çok dikkat edin. Tam böyle şase boşluklarının olduğu yerlerden delikleri açmak lazım. Buyurun buradan yapın. Evet, işaretleme yaptığımız yere Neşe oturduğu için işaret silindi. O yüzden tekrar yapacağız. Tamam. Tamam.
Ben de giriyordum diyor. <laughs> İçeri doğru gidiyorduk hep birlikte. Şimdi bir adet TK'dan alıyoruz. Şöyle dörde katlıyoruz. Sonra tam uç noktadan şöyle bir parça koparıyoruz. Burada da çiçek deseni çıkardım. Orada baklava deseni, çiçek deseni, yıldız deseni, öyle gidiyoruz işte. Next.
Şimdi bu perçin somunu bu deliğe şey yapacağız, monte edeceğiz. Nasıl yapacağız onu anlatacağım. Şimdi bu perçin somunun büyüklüğünde, yani metrik 10 bir tane civatamız var. Bir tane de somunumuz var. Bu metrik 10 civataya normal düz bir somunu geçiriyoruz. Şöyle. Sonuna yakın bir noktaya kadar geçirdik. Sonra pul alıyoruz bir tane. Şöyle bu pulu bunun üzerine geçiriyoruz. Sonra bu perçin somunu buna geçiriyoruz. Ucundan şöyle birazcık çıkacak kadar geçirdik bunu. Sonra bunu açtığımız deliğe sokuyoruz. Şimdi işin eğlenceli kısmı burada başlıyor. İki tane anahtara ihtiyacımız var. Bir tanesi cırcır olursa daha işinizi görür. Alttaki civatayı bununla tutacağız, somunu. Üstteki somunu da bununla tutacağız. Bunun hareket etmesini engelleyerek alttaki somunu sıkıştıracağız. Şunun tam buna oturduğundan emin olun. Ve öyle geçirin. Şimdi bunun hareket etmesini engellemek için şöyle dizinize dayayın bunu. Üstten de bastırın bunu. Bunu yaparken bunu sıkıştırmaya başlıyoruz. İçeride bükülmeye başladı bu. Bir yerden sonra bu oynamamaya başlayacak artık. Sağ elimde duran. Bakın zorlandı. Şu an sıkışmaya başladı içeride. Şimdi bunu açtık. Bunu sıkıştırdık.
Bir yerde artık çok zorlanmaya başlayacak. Şu an zorlanmaya başladı bayağı. Zorlanmaya başladıktan sonra daha fazla sıkıştırmayın. Bu kadar yeterli. Şimdi bunu artık çıkartabiliriz. Üstüne taktığınız cıvatayı çıkartın ve perçin somununuz hazır. Şöyle nasıl yapıldığına bakalım. Gördüğünüz gibi bakın vida oynuyor tabi, bu sıkışınca oynamayacak ama perçin somun yerinden kıpırdamıyor. Gördünüz mü? Merhaba.
Sen geliyor musun? Gülen köpek gelmiş. Gel bakalım. Gel. Gel güzel kızım. Gel, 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 gel. Oy, oy, oy. Bu çok tatlı bir şey. Bizim Argos'un arkadaşı. Ne yapıyorsun? Gezmeye mi çıktın sen yine?
Bu 1 santim kalınlığında, yani 10 milime 20 milim alüminyum çubuk, lama. Bunu şimdi bu tarafta kalacak olan rayın altına koyacağız. Neden? Çünkü fark ettiyseniz burada bir çıkıntı var, burada da girinti var. Sol tarafta kalan rayımız bu çıkıntıların üzerinde, sağ tarafta kalan ray ise girintinin üzerinde. Öyle denk geliyor. O nedenle de bunu da bunun hizasına getirmek için bunun araya 1 santimlik bir spacer koymamız gerekli. Şimdi bunun yerlerini işaretleyeceğim. Evde sütun matkapla deleceğim bunları. 10 milim genişliğinde, vidalarımızın genişliğinde ve bu ray bunun üzerine gelecek. Evet, araya koyacağımız spacer'ın deliklerini de deldim. Şimdi bunu bu rayın altına yerleştireceğim ve montajını yapacağım. Sonra da aynı yükseklikte olup olmadıklarını kontrol edeceğiz.
Evet, aynı yükseklikte değiller. Yani yarım santim neredeyse boşluk var. Nasıl oluyor anlamıyorum ben. Sıkıştıralım bakalım. 4.9 ve 4.9. Şu an tamam gibi.
Artık şu karavanı bitirip gezmeye başlamak istiyoruz. Uzun zamandır. Evet Mert.
Evet Neşe.
Tahtaya niye sürmüyoruz?
Çünkü fazla harcamak istemiyorum.
Cimri bu adam.
Cimriyim ya.
Evet. Ara destek tahtalarımızı koyduk. Dyson'la yapıştırdık. Sonrasında aralarına bu zemin yalıtım malzemesinden koyduk keserek. Bunun üzerine de bu şeyler, paneller gelecek.
Malzemeyi Bauhaus'dan aldık. Değişik ses yalıtımı için olduğu söyleniyor. Yani mükemmel ses, %60'a varan ses yalıtımı falan diye internet sitesinde şeysi, tanıtımı. Bakalım, yani 3 milim bir arada boşluğumuz vardı. Onu doldurmak için koyduk aslında.
Ama ses için de işe yarıyormuş. Göreceğiz.
Evet, XPS panellerin de montajını yaptık. Gördüğünüz gibi bu koyduğumuz çıtaların arasına yerleştirdik. Şimdi sol taraftaki rayı taktım. Sağ taraftaki rayı takacağım. Sonrasında üstüne koltuğun montajını yapacağız. Ve işimiz burada bitmiş olacak. Yani bir günümüzü aldı bu iş. Çok fazla uzun bir şey değil. Gayet de güzel oldu. Evet, koltuğu da monte ettim. Bakayım. Şuradan tutup geriye doğru böyle ileri ileri geri rahatlıkla şey yapabiliyoruz. Hareket ettirebiliyoruz. Evet. Oh, koltuğun montajını yaptık, bitirdik. Zeminin yalıtımı bitti. Şimdi şeyi hazırlamaya başladık. Yere sereceğimiz, yere koyacağımız tahtaların zeminin yapımına başladık.
Zemini.
Son birkaç kat cilası kaldı. Onu da yapıp buraya yerleştireceğiz. Onu da birkaç gün içerisinde herhalde yayınlamış oluruz videoyu. Bugünlük bu kadar bizden. Neşe, senin söyleyeceğin başka bir şey var mı?
Benim söyleyeceğim, heyecanlıyız. Bir hafta sonra ilk gezimize başlıyoruz.
Sona yaklaşıyoruz yavaş yavaş.
Evet ama çok işimiz var bu bir haftada.
Evet, bayağı yoğun. Hem elektrik tesisatı, hem su tesisatı, hem dolapların yapımı. Bir hafta 10 gün içerisinde bunu yapmamız lazım. Bizi takipte kalın. Her birini aynı zamanda Instagram'dan da paylaşıyoruz. Oradan da bizi takip edin. Linki aşağı bırakıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.